Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nezrin hükmü. Nezir mübah şeylerle gerçekleşir. Nezir nedir? Yani Allah'a yaklaşmak için bir şeyi kendine vacip kılmak. Mesela kurban, oruç, namaz ve sadaka gibi şeyler adamak. Nezir caizdir. Yani nezretmek caizdir. Mübah ve itaat için yerine getirilmesi gerekir. Mesela eğer Allah Celle Celaluhu hastama şifa verirse, Allah Celle Celaluhu rızası için namaz kılacağım, oruç tutacağım veya sadaka vereceğim veya kurban keseceğim dediğinde o hastanın iyileştiği zaman o kurbanı kesmesi gerekir. Bu isimlendirilen şeyi vermesi üzerine vacip olur. Yani nedir bu? Eğer Allah Celle Celaluhu hastama şifa verirse Allah rızası için namaz kılacağım, oruç tutacağım veya sadaka vereceğim bu isimlendirilen şeyi vermesi üzerine vacip olur. Yani veya kurban keseceğim dediğinde o hastanın iyileştiği zaman o kurbanı kesmesi gerekiyor. Bu şeylerden hangisini kastettiyse onu yerine getirmek, adağı yapmak kişinin üzerine vacip olur. Masiyet günahta nezir yoktur. Masiyette yani günahta nezir yoktur. Masiyette günahta nezir yoktur. Mesela ben falan kişiyi öldürürsem şunu Allah rızası için vereceğim demesi gibi ki mesela böylesi adaklar nezir hükmünde değildir, yerine getirilemez. Çünkü bunda günah vardır. Günah olan bir şeyin nezri olmaz. Mübah bir şeyi olan bir şeyin, mübah olan bir şeyi terk etmek için nezrin yapılmasında da bir hüküm teşkil etmez. Mesela şu sözler gibi, et yemeyeceğim, süt içmeyeceğim gibi. Bunlardan herhangi birisini yaparsa, mesela et yemeyeceğim deyip yerse veya süt içmeyeceğim deyip içerse bunlardan nezir olmaz. Ancak bunlardan birini sadaka olarak vermeyi adarsa o zaman bu nezir olarak verilmelidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.